Sevgili takipçilerimiz, Gudrunstrs 167 Safran Aktar'dan hepinize güzel bir gün diliyoruz efendim. Evet, bugün yine sizler için Safran Aktar'ı ziyaret ediyoruz efendim. Biliyorsunuz Safran Aktar Viyana'da alternatif tıbbın merkezi diye adlandırıyoruz. Buradaki ürünlerin hepsi natural ürünler. Hemen şöyle Eşref Bey'e hayırlı işler diyoruz ve mikrofonu Eşref Bey'e veriyoruz. Buyurun Eşref Bey, mikrofon sizde. Hayırlı işler olsun.
Mikrofonu taksam sıkıntı olmaz değil mi?
Evet. Evet, bugün Safran Aktar'ımızda neler tanıtacağız? Önce hayırlı işler diliyorum.
Hoş geldiniz. Hayırlı günler. Teşekkür ederim. Bütün Avrupa Medya takipçilerini, bizi izleyen, bizi sonradan izleyen bütün müşterilerimizi Gudrunstraße 167 Safran Aktar'dan selamlıyoruz. Öncelikle yaz dönemine girdik. Tatil dönemi başlıyor yavaş yavaş. Herkes hazırlanıyor Türkiye'ye tatile. Safran Aktar farkını sadece fiyatlardan yola çıkarak bir bildirmek istiyorum. Şimdi muhtemelen tatile giden bizim değerli insanlarımız Türkiye'de fiyat artışlarını görecekler ve bizim buradaki ürünlerin tıpatıp aynısını memleketten tabii ki aktarlardan alabiliyorsunuz ama lütfen fiyat farkına dikkat edin. Çünkü biz şu an bende olan bilgiye göre Türkiye fiyatlarıyla mukayese ettiğimiz zaman bile hala daha uygun ve ucuz fiyata ürünlerimizi sunuyoruz. Gitmeden bunu değerlendirin. İhtiyaçlarınızı, Türkiye'deki aktar ihtiyaçlarınızı hatta Viyana'da Safran Aktar'dan temin edebilirsiniz. İlk başta biberiye yağı ile başlamak istiyorum. Çünkü biberiye yağı son 3 aydır devamlı olarak aşırı talepte olan bir ürünümüz ve çok sattığımız bir ürün. Biberiye yağının bu aralar özelliği saç bakımında kullanılması. Şimdi saç bakımında hem şampuanınıza her 100 milime 10 damla ilave ederek kullanabiliyorsunuz, karıştırıp kullanabiliyorsunuz veya bizden biberiye alıyorsunuz. Onu kaynatıp biberiye suyuna yine 200 milimlik bir su şişesi ise oraya 20 damla damlatarak yani kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda biberiye yağı çok mükemmel ağrı kesicidir. Biberiye kokusu hafızayı güçlendiren ve konsantrasyonumuzu güçlendiren bir şifaya, mucizeye sahiptir. O yüzden biberiye yağını alıp günde, aleykümselam, günde belli bir zaman yani belli bir zaman işte 5 dakika, 3 dakika sadece o kokuyu koklamanız kafidir. Özellikle sınava hazırlanan, sınav zamanında olan bizim genç müşterilerimize, Veya hani yoğun bir tempoda çalışan, konsantrasyon sorunu olan müşterilerimize öneriyoruz. Hemen onun yanında keçi boynuzu özünü görüyorsunuz. Neden keçi boynuzu özünü, o kadar pekmez ve özler var, keçi boynuzu özünü sunuyorum? Çünkü yaz dönemi gelse de hala kan azlığımız, demir eksikliğimiz devam ediyor. D vitamini eksikliğiyle lütfen demir eksikliğini karıştırmayalım. Şimdi D vitaminini biz kendimiz müşterilerimize hani yaz dönemine girsek de bizde olan kapsülümüzü çok fazla önermiyoruz açıkçası. Yani bizde D vitamini kapsülümüz var ama ben çok önermiyorum. Çünkü diyorum ki yaz geldi, doğal güneşin ışınlarını vücudunuza almanız daha iyidir. Ama demir eksikliği ve kan eksikliğinizi kesinlikle keçi boynuzu özüyle gidermeye bakın. Yoğurtla tüketebilirsiniz, sıcak suyla tüketebilirsiniz veya pua olarak hani tüketebiliyorsunuz. Aklınızdan sadece bir şey çıkarmayın. Lütfen ve lütfen diyete girmek istediğiniz zaman, yani bir diyet uygulamak istediğiniz zaman akşam öğünü olarak 3 kaşık yoğurda bir yemek kaşığı keçi boynuzunu ilave edip yarım tatlı kaşığı da keçi boynuzu tozunu ilave edip tüketirseniz bu sizin hem diyet öncesi vücudunuzun bir detoks yapmasını sağlar. Aynı zamanda da diyet yaptığınız zaman biliyorsunuz vücudumuz zayıflıyor az da olsa, bunu önlemiş oluyorsunuz keçi boynuzu özüyle. Hemen yanında küçük müşterilerimiz için, bizim yavrularımız için arı sütü, bal, polen, propolis karışımı var, el yapımı. Bunu 6. ayın sonuna kadar tüketmenizi tavsiye ediyorum. Çocuklarınız için özellikle muazzam bir karışımdır. Hem kas geliştiricidir, hem vücut geliştiricidir, hem kemik gelişiminde çok faydalıdır. Burada iki tane kapsül görüyorsunuz. Kudret narı propolisli ve saf kudret narı. Ara ara biz ürünlerimizin reklamını yapıyoruz. Bu ürün mide kapakçık sorunu, mide ülseri, midede yanma, midede yara, yani midenizle ilgili bütün helikobakteri de dahil bütün sorunlara iyi gelebilen bir üründür. Sabah, akşam yemeklerden 15 dakika önce bir bardak suyla yani kabul etmeniz lazım, vücudunuzu almanız lazım. Bir hafta en fazla 8 gün sonra midenizdeki o iyiye doğru gelişimi hakikaten fark ediyorsunuz. Kesinlikle kudret narı propolisli kapsülü veya kudret narı kapsülünü evinizde bulundurmanızı tavsiye ederim. Hemen yanı sıra elma sirkemizi görüyoruz. Elma sirkesi doğal içeriklidir. Doğal elma sirkemizdir. Saç bakımında kullanabiliyorsunuz, cilt bakımında kullanabiliyorsunuz. Vücudunuzun Vücut direncini yükseltmek için kullanabiliyorsunuz. Akşamları 100 milim ılık suya 2 yemek kaşığı elma sirkesi ilave edip içip uyuduğunuz zaman siz uyurken bile vücudunuz yağ yakıyor. Yani kesinlikle elma sirkesi evimizde olmazsa olmamız, bulunması lazım. Yanında gül sirkesini görüyorsunuz ve gül yağını görüyorsunuz. Cilt sorunları var ise, şayet akne, aşırı yağlı cildimiz varsa, pigmentstörung varsa gül sirkesi muazzamdır. Peki nasıl kullanacağız? 50 milim suya 50 milim, yani 100 milim suya 100 milim, 50 milim suya 50 milim sirke ilave ediyoruz. Yani sulandırıyoruz. Cildimize detoks gibi hani sadece elimizle bu bölgelere sürüyoruz. Aşağı yukarı bir 15-20 saniye ciltte kalıyor. Ondan sonra yıkıyoruz. Yani bazen soruyorlar ya işte gül sirkesini biz içebilir miyiz? Evet, içebilirsiniz. Çünkü gül sirkesi kalpte ritim bozukluğuna iyi gelen bir üründür. Sakinleştiricidir. Ama ben bizim elimizde olan gül sirkesini kozmetik amaçlı kullanmanızı tavsiye ederim. Gül yağı da aynı şekil kremlerinizde, cilt bakımında, vücut bakımında kremlerinize damlatarak kullanmanız tavsiye olunuyor. Şimdi kantaron yağı, biz mide ile ilgili bir önerimde bulundum. Bir de kantaron yağını öneriyorum. Kantaron yağı bağırsakta böyle diyelim duvar, bağırsak duvar çatı var ise, bağırsakta yara varsa, şayet basur sorununuz varsa kesinlikle ve kesinlikle her sabah bir tatlı kaşığı kantaron yağı içmeniz tavsiye olunuyor. Kantaron yağını aşırı kullanmayacağız. Kür şeklinde, 2 haftalık kür şeklinde kullanacağız. 14 gün içiyoruz. 14 gün sonra bir iki hafta daha pauza yapıp tekrar bir 14 gün kür olarak devam edebiliriz. Yaza hazırlanalım diyelim. Bizim pirenli çayımız, aynı zamanda kiraz sapı çayımız hem ödem attırıcıdır. Aynı zamanda da bağırsaklarımız için, bağırsaklarımızdaki yağların yakması için avantajlı ve etkili çay karışımıdır. Safran Aktar olarak biz zayıflama çaylarını mümkün mertebe ihtiyaç halindeki müşterilerimize öneriyoruz. Daha fazla doğal zayıflamaları için onlara yön ve istikamet veriyoruz ama bizim elimizde olan zayıflama çaylarımız veya zayıflama ürünlerimiz kesinlikle bizden öneri alarak almanızı tavsiye ederiz. Yani gelip sadece ya bunu bana verin ben bunu tüketeceğim değil. Lütfen burada kendi sağlığınızı iyice düşünün. Bize de izin verin. Sizin sağlığınızı sizin kadar düşünelim. O yüzden bizimle kesinlikle bir istişare yapmanız tavsiye olunuyor. Biz her gün pazartesinden cumartesine kadar saat 10'dan akşam saat 6'ya kadar size hizmet veriyoruz. Gudrunstraße 167 adresindeyiz. Şifayla kalın, sağlıkla kalın, Safran Aktar'la kalın. Teşekkür ederiz.